Adres burası Muteber Hanım.
Benim içeride biraz işim var. Arabada bekleyin lütfen.
Baş üstüne.
Muteber Hanım?
Merhaba. Habersiz geldim. Konuşmamız lazım.
Tabii tabii buyurun lütfen. Buyurun, buyurun. Ben kapıyı açayım. Ee, buyurun lütfen buyurun. E, ayakkabılarınızla girin.
Yok, olmaz öyle şey.
Ee, tamam ben size şöyle vereyim.
Çıkartayım ben. Teşekkür ederim.
Şöyle geçin. Şuradan. E, kusura bakmayın. E, sizin geleceğinizden haberim olmayınca ben hiçbir yeri toparlayamadım.
Ceylan Hanım, ben gördüğünüz o büyük evde doğmadım. Bu mahalle, bu ev bana çocukluğumun geçtiği yerleri hatırlattı.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum.
E, Muteber Hanım patronumun eşi. Kayınbabam, Veysi babam.
Memnun oldum.
Nasılsınız hanımefendi?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
E işte.
Sen de Yusuf olmalısın. Memnun oldum.
Memnun oldum.
Nasılsın? İyileşiyor musun?
İnşallah bakalım.
Maşallah.
Sen de Ferhat abi gibi annemin arkadaşı mısın?
Oğlum Muteber Hanım benim patronum sayılır.
E siz e, görüşeceksiniz herhalde. Biz müsaadenizle. Hadi gel çıkalım biz.
Nereye geldi bu kadın ya?
Ben size ne ikram edeyim Muteber Hanım, ne alırsınız?
Zahmete hiç gerek yok. Otur lütfen. Hakkın olan parayı getirdim. Payını almamışsın.
Yani dediğim gibi boşanma davası açarsa eğer hakkımdaki bütün kozları aleyhime kullanacak. Bu durumda devlet de oğlumu benden alabilir. Ne yapacağımı o yüzden bilmiyorum.
Ama ben bu adamların ciğerini biliyorum. Kanının son damlasına kadar emmeden vazgeçmeyecek. O yüzden en doğru yolu bulana kadar sessiz kalacaksın ve kocanı yemlemeye devam edeceksin. Bu yüzden işine devam et.
Aslında benim bir planım var Muteber Hanım. Ben oğlumu da alıp gitmek istiyorum buradan. Pasaportlarımız bile hazır bizim.
Yusuf reşit değil ki. İki ebeveynin ortak imzası olmadan çıkamaz yurt dışına.
Biliyorum.
Sen o adam imzalar mı sanıyorsun o evrağı? Oğlunu da alıp gitmene izin verir mi sanıyorsun?
Yani yok ama işte ben ne yapacağım, ne edeceğim? Bir yolunu bulacağım.
Sana bunu yapan adamın kurtulmana izin vereceğini mi düşünüyorsun? İblisin teki o. Gitmene asla izin vermeyecek. Ama biz bunu sağlayabiliriz. Bizimle birlikte olursan senin için de iyi olur Ceylan. İstiyorsan kocanı bir anda hayatından çıkarabiliriz.
Yok, ben... Ben öyle kimsenin vebalini almak istemiyorum. Kimseye de günaha sokmak istemiyorum. En doğrusu oğlumu alıp gitmek buradan ve izimi kaybettirmek.
O zaman bir Ferhat'a danışalım bakalım. Sizi buradan nasıl yollayabiliriz?
Ferhat Bey'i hiç karıştırmasak bu işe.
Neden? Bu işleri en iyi Ferhat halleder.
Anlayacağın devrim kuyuya bir taş attı. Taş taş üstünde bırakmadı. Muteber artık Dilara'yı biliyor.
Sen ne yapacaksın abi şimdi peki?
Bilmiyorum.
Muhteşem bir gün ya. Resmen life is very nice.
Oğlum senin bu gelişlerin her seferinde aklımızı alıyor ya.
Baba, yeni oyuncağımın kağıt kürek işleri için geldim. Notere gitmemiz lazım.
Tamam biz ikimiz hallederiz. Bırak babanı.
Bana fark etmez.
Ben hallediyorum abi.
Tamam.
Bir şey istiyor musun?
Yok sağ ol.
Hadi gel.
Görüşürüz baba.
Alo.
Aa, Ferhat'cığım müsait misin?
Buyurun.
Senden bir şey rica edeceğim. Bizim Ceylan Hanım var ya hani... Onu ziyarete geldim şimdi.
Ben arabadayım.
Birkaç ay içinde oğluyla birlikte ülkeden ayrılma planı var. Senin onları yurt dışına çıkarabileceğini söyledim. Ne yapabilirsin bir düşün bakalım.
Yurt dışına mı?
Evet. Hani senin bir İhsan Kaptan'ın teknesi vardı. Hala bu işleri yapıyor mu?
Bildiğim kadarıyla yapıyor ufak tefek.
Harika. Senden ricam en yakın zamanda Ceylan Hanım'la onları görüştürmen.
Tabii. İlgileneceğim.
Tamam. Sağ ol. Bay bay.
Görüşürüz.
Ferhat seni tekne sahibi biriyle tanıştıracak. İhsan Kaptan. Karadeniz üzerinden yurt dışına göçmen taşıyor.
Sağ olun.
Şimdi kocam için çalışmaya devam edeceksin. Evladını iyileştireceksin, paranı biriktireceksin ve ondan kurtulana kadar kocanı oyalayacaksın. Senin için en doğru yol bu görünüyor.
Haklısınız. Başka çarem yok. Size çok borçlandım Muteber Hanım.
Ben de senden bir gün bir şey isterim belki. Evet. Bekri'ye güzel haberi ben veririm.
Ayaklarınıza sağlık. Geçireyim ben sizi.
Hoşça kal Ceylan.
Görüşürüz.
Abla! Kiminle giden araba? Annem çatladı meraktan.
Gel içeri gel.